Bir zamanlar sadece erkeklere ait olduğu düşünülen mesleklerden biri. Yollar, direksiyonlar, büyük direksiyonlu büyük araçlar. Ama artık bu kural değişiyor. Kadınlar sadece yolcu koltuklarında değil, direksiyon başında da kararlı, güvenli ve cesur. İnsan trafiğin ortasında sabrını, direksiyon başında ise karakterini gösterir derler. Bugün ön yargılara, toplumsal kalıplara ve tabulara meydan okuyan bir kadının hikayesine tanıklık edeceğiz. Şimdi gelin otobüsün en arkasından direksiyonun arkasına o cesur kadına doğru yürüyelim.
Bu mesleğe başlama hikayem benim çocukluk hayalimdi otobüs kullanmak. Ben sanayici bir babanın iki kızından biriyim. Çocukluğumdan beri babam hep kızım sana otobüs alacağım, kızım sana tır alacağım, süreceksin falan diye hep böyle söylemlerde bulunurdu. Ben de çocukluğumdan beri seyahatlere falan gittiğim zaman her zaman otobüsün ön koltuğunu tercih edip otobüs kaptanının eline, rötardam çekişini, ayaklarını izlerdim, takip ederdim. Çocukluğumdan beri benim içimde bu uhdeydi zaten.
Peki ilk tepkiler nasıldı?
İlk tepkiler çok güzeldi. Biz bile e, çok şaşkındık böyle. Kalp atanlar, alkış yapanlar, gençler yanıma duruyor. Abla abla süpersin diye bağırmaları. Yayalar yaya geçidinde yürümeyi bırakıp bize bakıyorlar. Tepkiler çok güzeldi.
Kadın bir meslektaşınızla çalışmak nasıl bir duygu?
Ee, ilk başlarda ben de ön yargılıydım ama e, Selma Hanım gibi bir kaliteli şoförle çalışmaktan gurur duyuyorum.
Kadın meslektaşlarınıza bir mesajınız var mı?
Tabii ki yollar sizinle yolumuz, sizinle aynı yolda yürümekten memnunuz.
Şimdi mikrofonumuzu kadın şoförümüz ile yolculuk yapan vatandaşlarımıza uzatıyoruz.
Kadınları her anda görmek umut verici, güzel. Ben memnunum şahsen. Girerken de el salladım, girdim kendisine. O, teşvik etmek lazım.
Otobüse ilk bindiğimde kadın şoförlerimizi gördüğümde çok mutlu oldum ve kadınları her alanda görmekten gurur duyuyorum gerçekten.